Acaba büyük sözü dinleyen var mı burada?
Özür dileriz Feride Hanım.
Versene telefonunu. Niye? Ya bu mutlu anı fotoğraflamamız lazım kızım. Bizim bir anılar arşivimiz var, ona koyacağız.
Hadi Feride Hanım.
Ben öne geçiyorum. Hadi hepimiz çıkalım. Çekiyorum. Tamam.
Bakayım.
Bu ne? Çok çirkin çıkmışım ben ya.
Ya ben de çok kötü çıkmışım. Şaşkın şaşkın bakmışım. Sil onu Kader.
Ya hadi bir daha çekelim.
Yok çok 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 güzel, çok güzel. Hadi Güney, gitmemiz gerekiyor. Ya Selin Hanım'la Zehra abla baş başa da.
Şoför kapıda, ben sizi bırakırım.
Olur.
Dikkat edin kendinize, tamam mı? Bak rica ediyorum.
Hadi görüşürüz.
Yarım saat sonra oradayız. Kapının önüne çık.
Hadi. Hadi Güney.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Bye. Güle güle.
Canım. Gözün aydın, kurtuldu arkadaşınız.
Sağ ol Zehra abla. Sağ salim kurtuldular. Çöpleri niye sen taşıyorsun ya? Ağırdır, bırak onları.
Ver ben alayım Zehra abla.
Tamam bırak. Git anana bak. Ciyak ciyak bağırıyor, fenalaştı yine galiba. Git bak hadi.
Evet, siz gidin ya, ben yardım ederim Zehra ablaya.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu, niye aradın beni?
Vallahi müjdemi isterim. DNA testinden yırtmak için bir yol buldum.
Dur, yavaş konuş. Neymiş o?
Şimdi Kader'in saçını kesiyoruz, tamam mı? Senin saçın diye DNA testine gönderiyoruz. Nasıl?
Bulduğun çözüm bu muydu yani?
Evet.
Alemin bir akıllısı sensin çünkü, değil mi Zehra abla? Ya o işler öyle olmuyormuş. Bizzat şahitler önünde kanlı canlı alıyormuş örnekleri.
Deme. Gerçekten mi? Yandık o zaman, ne yapacağız?
Ya sana bir şey olmaz da ben fena battım. Ya ben ne yapsam? Ortalardan falan mı kaybolsam? Ya da Kader'e her şeyi anlatıp özür dileyeyim. Belki affeder beni. Ya sen bana neden engel oldun ya? Ne güzel söyleyip kurtulacaktım. Evet evet, kesin söyleyeyim. Kızgınlığı geçtikten sonra affeder beni. Affeder değil mi? Ay ya beni affetmezse? Ay kızlar da küsecek bana. Ya ben ne yapacağım o zaman?
Aşkım senin psikolojin iyice gitti, ben sana söyleyeyim.
Bir sakin ol ya. Tek bir yol var.
Ne o?
Sen ne yapacaksın biliyor musun şimdi? Dedeye gideceksin. Diyeceksin ki dede beni nüfusuna falan alma.
İnanmaz ki. Hayır niye nüfusunu alma diyeyim yani.
Artık orası sana kalmış. Ne yaparsan yapacaksın. Sen yaparsın, yetenekli tipsin ya. Kendini yerden yere at, duygu sömürüsü yap. De ki beni istemeyen babayı ben niye isteyeyim de. Ağla, bağır, çağır, yap bir şey işte. Adam sana araba aldı ya. Bir de ev alsın. Ne güzel ara ara dedeyi de tırtıklarsın. Fena mı? Hem üstelik kader de yalanını öğrenmez. Bence şahane yani. Çok iyi çözüm.
Ben yapamam öyle şeyler Zehra abla.
Ay ben çok sıkılıyorum, yemin ediyorum. Kaç defa söyleyeceğim ve papağan gibi tekrarlıyorum. Kader bir daha suratına bakmaz diyorum. Servet kalmaz diyorum. Arkadaş kalmaz diyorum. Daha ne diyeyim ya? Dinle beni. Ondan sonra ağlayacaksın gelip biliyorum. Tek başına kalırsın hayatta. Ne korkunç bir şey biliyor musun tek başına kalmak hayatta? Ben biliyorum. Güven bana sen.